Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda da gördüğünüz gibi sistemimizi topladık. E, parçalarımızı tanıttık. Rampage'in X-Hero Full R G B'li bir klavye. Bütün tuşlarını tek tek istediğiniz renge ayarlayabiliyorsunuz. Mekanik klavye ve e, red switch'li. Evet. Özellikle red aldım. Şimdi beraber kutu açılımını yapalım. İçinden çıkan parçaları e, ve tuşunun da bir tanesini sökeceğim. E, hep beraber bakalım red switch mi gelmiş, doğru mu gelmiş bakalım. Kutumuzun açılımını yapalım. Bakalım. Gördüğünüz gibi klavye burada. Ses ayarı, multimedya tuşları, mod atama ve switch harika. Evet, içinden tuş çıkarma aparatı ve kitapçığı çıktı. Kutumuz bu şekilde. İçeriklerin hepsi burada yazıyor. Türkçe olarak yazanları söyleyeyim. Tüm tuşlar anti gölgelendirme özellikli. Klavye tuşlarının minimum esneklik kuvveti on, elli milyon tuş ömrü var. Full R G B, çift enjeksiyon, L E D aydınlatmalı harfler, multimedya işlevi, bir nokta yetmiş beş milimetre örgülü fiber kablo. Ağırlığı da bin üç yüz elli gram. Bayağı ağır. Ama hoş bir klavye. Bakalım bilgisayarımıza taktıktan sonra nasıl olacak. Şimdi bir tane tuşumuzu sökelim bakalım. Şunu sökelim. Evet, red switch gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi red switch'li klavye gelmiş. Çok hoşuma gitti. Bakalım. Sesi falan gayet hoş. Bir tınlama sesi geliyor ufaktan. Klavyemizi esnetelim bakalım. Gayet iyi, dayanıklı. Ayakları da var. Hoş. Bakalım şimdi çalıştıralım. Hadi şimdi takalım. Evet arkadaşlar, klavye bağlantımızı da yaptık. Şimdi bir gelelim sistemimizi başlatalım. Klavyemiz rengarenk yanıyor. Abi full R G B olacak ya klavye dediğim. Görsellik istiyorsan budur. Harika. Mouse'umuz da klavyemizde ikisi de Rampage arkadaşlar. Birbiriyle senkronize halinde bir çalıştırma yapabiliyorsunuz. Bakalım biz de zamanla deneyeceğim. Eğer öyle bir şey yapabilirsem ben de e, sisteme o şekilde yükleme yapacağım.
Klavyemizde bilek desteğimiz yok arkadaşlar. Ama şu en azından klavyeyi sağlam tutuyor ve oturması çok iyi. Sallıyorum, kayma yok. Çok güzel yapışıyor masaya. Harika. Bu yönden sevdim. Ve bir özelliği de klavyemizin telefon tutucu olması. Ses açma kısmı, medya tuşları, atanabilir makro tuşları hepsi hoşuma gitti. E, genel itibariyle tavsiye edebileceğim bir klavye.
Evet sevgili arkadaşlar, şu an e, Rampage Comfort S M X G otuz dokuz modeli R G B aydınlatmalı çok güzel bir mouse. E, şu an bir aydır, bir buçuk aydır kadar kullanıyorum. Gayet hoşuma gidiyor. Özellikleri yedi bin iki yüz D P I olması, e, Full R G B on altı nokta sekiz milyon renk, arka ışıklandırma, bir nokta sekiz metrelik örgülü kablosu. Ee, ondan sonra, e, on milyon klik ömrü, yani gerçekten parasını hak eden bir mouse. iki yüz elli T L olması bence bu mouse için fazlasıyla yeterli bir fiyat performans ürünü denilebilecek bir ürün. Şu an biraz sesim hoş gelmiyor olabilir. Mouse'u gördüğünüz gibi olabildiğince çekmeye çalıştım. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, mouse'umuzun programı bu şekilde. Buradan istediğiniz tuşlara istediğiniz atamalar yapabiliyorsunuz. Buradan çeşitli modları var. Onları, e, kafanıza göre ayarlayıp kullanabiliyorsunuz. E, bu uygulama, bu kayıt, e, bu yaptığınız kayıtları içe dışa aktarma gibi özellikleri var. Makro özelliğinde ise her türlü bireysel ayarlama yapabiliyorsunuz. Gelişmiş ayarlarda, e, hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz. Tekerlek hızını, atış hızı ve D P I hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bu D P I hızı, hızı mouse'un kendi üzerindeki tuşlardan da yapabiliyorsunuz. Mesela ben burada sekiz numaralı tuşa çift tıklama özelliğini atadım. Oyunlarda çift tıklama işe yarıyor. Mesela mouse'un üzerinde bahsettiğim D P I'yi arttırma ve eksiltme. Mouse'un hızını direkt hiç programı açmadan bu tuşlar sayesinde kullanabiliyorsunuz. Buradaki L E D ayarında da Çeşitli modları var. Bu modları seçerek istediğiniz gibi kullanıyorsunuz. Seçtiğiniz her bir ayarın kendine özgü bir modu var. Genel itibariyle uygulama bu şekilde arkadaşlar. Ee, ben memnun kaldım. iki yüz elli T L'ye aldığım bir mouse gayet başarılı. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Mouse'umuzun uygulamasını göstermiştik. Bu da klavyemizin uygulaması arkadaşlar. Açtığınızda bu şekilde uygulama açılıyor. Ee, arayüzü bu şekilde. Ee, üç ayrı mod atayabiliyorsunuz. Buradan ışığı seçtiğinizde bunlardan herhangi birini atayabiliyorsunuz. Ee, parlaklığın yüksekliğini, işte yanış döngü hızını ve rengini seçebiliyorsunuz. O yönden e, güzel, yani hoşuma gitti. Genel itibariyle hoş. E, makro atama olayı da buradan yine aynı şekilde seçebiliyorsunuz. Basit, sade bir uygulama var. Arayüzü çok basit. Hoşuma gitti. Klavye e, daha önceden de bahsettiğim gibi e, parasına göre güzel. yedi yüz T L'ye aldığım bir klavye arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mekanik klavye, Full R G B klavye. Bence parasını hak ediyor. Ee, ama daha önceki parçalardan da e, bilgisayarın parçalarından da bahsettiğim gibi e, indirime denk getirirseniz daha iyi olur. Çünkü devir ekonomi devri. Böyle bir klavyenin yedi yüz lira olması işin aslına bakarsan e, fazla ama şöyle bir şey var. Her şey pahalı. O yüzden fiyatına göre şu an güzel klavyelerden birisi. Teşekkür ediyorum.